Bu şehirde güneş doğarken yeni doğan güne şükredilir. Üçüncü saatte kutsal ruhun inişi kutlanır. Altıncı saatte çarmıha geriliş. Dokuzuncu saatte Mesih'in ölümü anılır. Ve elbette her pazar kendine özgü şatafatıyla Aşağı Rabbani ayini yapılır. Bunlar sıradan ayinler. Bunlara katılmayan kusurlu Hristiyanlar dinsel görevlerini daha görkemli ayin günlerine saklar. Meryem'e müjdenin indiği gün ya da İsa'nın doğum günü ayinlere katılmamak fazla dindar olmayan Hristiyanlar için bile ayıptır. Gerçi Epifani yortusuna katılmasanız da olur. Ama eğer herkese dinsiz damgası vurmaya pek meraklı komşularınızın dedikodularının yeni malzemesi olmak istemiyorsanız, Paskalya öncesi kırk günlük perhizin son haftası boyunca her gün yapılan ayinlerden birine katılsanız iyi olur. Dinsiz dedim de, bizim dini bütün Hristiyanlar şehirde ve tabii başka şehirlerde de paganların, daha doğrusu benim gibi kafirlerin kökünü kazıyamamış olmaktan ötürü biraz kızgınlar. Evet, burası dindar bir şehir. Ama ticaretin İsa'yı umursadığı pek söylenemez. Dünyanın bir köşesinden şehre gelen her tacir gelirken kendi tanrısını da getirir. Para eğlenceyi, eğlence günahı kışkırtır. Manastırlarda keşişler çarmıha gerilen İsa'nın bedeninin zamanla çürüyüp çürümediğini tartışa dursun. Soylular Kıbrıs yapımı kırmızı şaraplarını yudumlayarak genç metreslerinin memelerinin tadına bakar. Bu şehirde at sidiği, mangalda et, gübre kokuları birbirine karışır. Sky'nin tüccarları sabahları salapuryalarıyla şarkılar söyleyerek şehir merkezine gelir. Akşam güneş batarken evlerine döner. Leş gibi kokuyorum. Kenar mahallelerde, dar sokaklarda dişsiz kadınlar birbirlerine ağza alınmayacak küfürler savurur. Burada herkes gündüz iyi Hristiyan, geceleri ise şeytanın arkadaşıdır. Kiliselerin papazları tiyatroyu ve eğlenceyi ne kadar lanetlerse lanetlesin, meyhanelerin kapılarının üzerine hala şarap tanrısı Dionysos'un başı süsler.
Bu şehirde gecelerin sahibi kibar fahişelerdir. Gündüzlerinde içinde sınırsız hoşgörünün sergilendiği hamamlar. Zeusipos termalinin kuytu köşelerinde her iki cinsten fahişelerle aşk oyunları oynayan iyi Hristiyanlar iki saat sonra Ayasofya'da dua ederken görülür. Yıkanmanın dışında başka servisler de almak istedikleri her hallerinden belli. Gezginlerin gözleri sık sık bir havuzun kenarındaki çıplak vücutlara kayar. Havuzların çevresi bu erkek ve kadın onlarca fahişeden birinin ağına takılan tüccarların sözüm ona iş görüşmesi sonrasında çekileceği localarla doludur. Bu tatlı, günahkar, baştan çıkarıcı şehir, limanlarına demir atan gemilerin, yevmiyelerini yeni almış, cepleri parayla dolu denizcilerine, uzun sarı saçlı gotlara, Bizantiyon'un öpücüğünü almadan ertesi gün Aleksandriya'ya hareket edecek olan gemisine binmeyi tabii ki düşünmeyen taş gibi Mısırlı tayfalara, sıkıcı ayin törenlerini sunacak hali yok ya, ününü çokça duyurduğu gece hayatını sunar. Herkes Hristiyandır bu şehirde. Ama ne zaman bir yerlerde bir Dionysos şenliği olsa ya da ne bileyim bir pagan ritüeli, insanlar ona katılma isteği duyarlar. Hele şu okumuş yazmışlar. Eski Yunan klasiklerini okuyabilen eğitimli takımı yani. Artık nostaljik duygularla mı yoksa paganizmin sunduğu ahlaksızlık yapma serbestisinin çekiciliğinden mi orasını Tanrı bilir? Sanki eski pagan tanrılarına yeniden hayat suyu veriyor gibidirler. Aktörler ve aktrisler, sokakta karşılaştıklarında yüzlerine tüküren ve cehennem ateşinde yanacaklarını söyleyen yaşlı dindar kadınları hiç iplemez ve tiyatrolarda rahip ve rahibeleri taklit ederek seyirciyi güldürmeye devam eder. Yaşlı keşişler ya da keşiş kılıklı birileri, genellikle akşam üzerleri, köşe başlarında başlarına topladıkları kalabalığa seslenerek, şehirde giderek yaygınlaşan günaha ve eğlence düşkünlüğüne lanet okur, sonra da hemen yanındaki kutunun içine atılan paraları toplayıp evine gider. Likus Irmağı kıyısındaki mesire yerlerinde sulu şarap içerek kafayı bulan ayak takımının kahkahaları duyulur. Ne kadar içten gülüyorlar. Karnım aç. Ama bir şey yemek istemiyorum. Sadece ben de, ben de onlar gibi gülebilmek istiyorum. Tıpkı o ayak takımı gibi. Ne kadar içten gülüyorlar.